Bu bir vizyon, bu bir bakış. Şimdi bu bakış,
Toplumda karşılığı olan bir bakış mı?
evet, bu bakış makroya bak diyor. Yani senin gündelik ihtiyacın şöyle böyle olabilir. Onu da anlıyorum diyor bu iktidar ama o ikincil diyor. Birincil olan şey diyor, millet olarak, devlet olarak nereye gittiğimiz ve gücümüzün nereye vardığı ve de tabii bugünün dünyasında ne kadar etkili olduğumuz meselesidir diyor. Bir kere bu etki var. İkincisi, Kemalizm'den yeni İttihatçılığa geçiş dediğimiz zaman farklı bir kimlik, makbul kimlik var şu anda. Yani eski laiklik bitti. Öyle bir laiklik nosyonumuz artık yok. Öyle bir kaygımız yok. Bazı insanların hala o kaygısı var tabii ama genel olarak baktığımız zaman şimdi İslami duyarlılığın da makbul kimlik tanımının içine girdiği bir yeni Türk anlayışımız var. Yani bu Türk anlayışı aslında şimdi biraz daha İslami bir kişi.
Yani eskiden de bu Türk, Müslüman, Sünni ağırlıklı bir algı vardı aslında ama siz bunu biraz daha muhafazakarlaştırıyorsunuz.
Ama devletin resmi bakışı ve devletin makbul kimlik tanımlaması o kişiyi çok laikleştirerek devlete entegre ediyordu.
Öyleydi. Doğru.
Şimdi artık o kadar laikleşmeniz gerekmiyor.
Yani dozu artan Müslümanlık veya Sünnilik, azalan laiklik oldu diyor.
Nitekim, evet, nitekim bir küçük parant çıkma yapayım buradan. Şu anda Kürtlere teklif edilen de aynı İslami duyarlılığa teklif edilenin aynısı.
Bunun uzantısı. Buradan da açılıma geliriz ama tam olarak biraz açın. Ne teklif edilmiş oluyor?
Yani senin kendi kimliğini siyasallaştırmana gerek yok. Siyaset olan odaklanmış ve yoğunlaşmış durumda devlet etrafında. Sen kendi kimliğinle, kültürel anlamda kendi kimliğinle bunun içine dahil olabilirsin. Dolayısıyla Türk milletinin şemsiyesi altında bir Kürtlük.
Orada da o etnik kimliğin inkarı gibi eski dönemlerden, çok eski dönemlerden kalan bir şey yok. Daha farklı bir şey.
Yok, sadece bu kimliği siyasal hale getirme ki ben senin kimliğini kültürel olarak kabul edeyim diyor bugünkü devlet.
Kırmızı çizgi orada. Kırmızı çizgi orada.
Evet.